Düşmektedir. Hem iOS üzerinden hem Android üzerinden buraya ulaşılabilir ve burada sorunun cevabını bulabilirsiniz. Ama yine de isterseniz orada soru sor şey var, görüyoruz. Oradan sorunuzu sorabilirsiniz. Biraz önce bahsetmiş olduğum Alo 190 fetva hattı ile ilgili aynı zamanda kurulumuz bu hattı her an takip etmektedir. Yani hem canlı takibini yapmakta hem de ses dosyaları üzerinden takip yapmakta, gerekli müdahaleleri de yapabilmektedir. Bu sistem biraz önce bahsettiğim şekilde hafta içi 9, akşam sabah 9, akşam 22 arası cumartesi günü görevini yapmaktadır. Ve yine Diyanet'e Soralım programı Diyanet TV üzerinden takip edebilirsiniz. İlmihal programını, aynı şekilde Dini Gündem programını da takip edebilirsiniz. Başlıklar halinde.